Bu haftaki sayısal görüntü işleme programımızda gölge ve açık alanları açmak veya koyulaştırmakla ilgili bir e, özellikten bahsediyoruz. Fotoğrafımda gölge alanlar ağırlıklı olarak yer alıyor. Photoshop'taki bu özellik özellikle e, koyu alanlar için e, flash etkisi e, ortaya koyuyor. E, Fotoğraflarımızı çekerken ya yetişemediğimiz bazı yüksek yerlerde flash'ın etkisinin kaybolduğu yerlerde kullanabiliriz veya flash kullanmayı e, hat-, unuttuğumuz ya, e, ya, hatalı çekimlerde düzeltme amaçlı olarak e, bu özelliği kullanabiliriz. Image Adjustment menüsü altında Shadow ve Highlight diye bir özellik. Öncelikle ilk açıldığında veya Photoshop'ta default settinglerinizi yapmadığınız zamanlarda kısa bir e, detaylı olmayan bir menü açılıyor. Bu menü üzerinde istersek düzeltmelerimizi yapabiliriz. Shadow ve Highlight alanlar yüzde olarak artırılabiliyor ve azaltılabiliyor. Şu anki ekranımda Shadow koyu alanları açmak istiyorum. Fakat biraz fazla açıldığını düşünüyorum. E, açılırken yüzde elli olarak açıldı. Ben onu kırk olarak düz-, tekrar düzenliyorum. Highlights'larla ilgili herhangi bir şey yapmayı planlamadım. Çünkü koyu alanları açmam fotoğrafım için yeterli olacak. Bunun dışında biraz önce de bahsettiğim gibi menüm detaylı bir şekilde açılmadı. Bunun nedeni Show Me Options seçeneğinin tıklı, tıkılı olmaması, tıklanmaması. Bunu bir kere tıkladığımda aşağıda daha detaylı olarak işlem yapabileceğim, e, sahalar geliyor. Highlights'lar için, Adjustment için veya Shadow için e, Amount dışında Tonal Width ve Radius diye bir e, özellikler var. E, bunlar üzerinde de daha hassas e, ışık ayarları yapabilirim. OK'yi tıklıyorum. Ve eğer e, düzeltmeleri tamamladıysam ve açık alanları, koyu alanları dengeli hale getirdiysem programımda fotoğrafın son halini saklayarak işlemimi tamamlıyorum.